سلام الله يا قدس فداك الروح والنفس، سلام الله يا قدس فداك الروح والنفس.
İbretlik bir kıssa. Borcuna sadık, sözünde duran adam. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. İsrailoğullarından biri birinden belli bir vakitte ödemek üzere bin dinar borç vermesini istemiş. O da o halde bana şahit getir demiş. Adam şahit olarak Allah yeter demiş. Bu sefer o zaman borcuna kefil olacak bir kefil getir demiş. Adam da kefil olarak Allah yeter demiş. O da doğru söyledin demiş ve adama güvenerek belirli bir tarihte ödemek üzere ona bin dinar vermiş ve ayrılmışlar. Adam bu parayla ticaret yapmak için bir gemiye binmiş. Gemide ticaretini yapmış, kar elde etmiş ve ödeme zamanı gelmiş. Borç aldığı kişinin yanına gitmek için bin dinar hazırlayıp sahile gelmiş. Bir gemi bulmaya çalışmış fakat bulamamış. Ancak adam borcunu tam söz verdiği vakitte ödeyememeyi sıkıntı yapmış ve bunu dert edinmiş. Parayı ulaştırmak için başka bir çare de bulamayan bu adam bir odun almış ve onu oymuş. Bin dinarı bu oyuğun içine koymuş ve bu para falancadan falancaya gönderilmiştir. Bu paranı benim bu işimi üstlenmiş olan bir vekile Allah'a emanet ettim diye bir yazı yazıp onu da oyuğun içine koymuş ve oyuk yerini güzelce kapatmış. Sonra odunu alıp denizin kıyısına gitmiş ve şöyle dua etmiş. Allah'ım, biliyorsun ki ben falancadan bin dinar borç aldım. O benden kefil istedi. Ben de ona kefil olarak Allah yeter dedim. Ve o da kefil olarak senden razı oldu. Benden şahit istedi, ben de şahit olarak Allah yeter dedim. Ve o da şahit olarak senden razı oldu. Ve ben ona ait olan bu parayı ona göndermek için bir gemi bulmaya gayret ettim ama bulamadım. Allah'ım, bu odunu sana emanet ediyorum, yerine ulaştır. Ve odunu denize bırakmış, sonra dönüp gitmiş. Ama yine de belki ulaşmamıştır diye düşünerek ihtiyaten bin dinar daha hazırlayıp borçlu olduğu adamın beldesine gitmek için bir gemi aramaya devam etmiş. Diğer taraftan borç veren kişi ise adam anlaştıkları vakitte yanına gelmeyince belki alacağını bir gemiyle göndermiştir diye bakıp sormak için sahile gitmiş, şöyle demiş. Allah'ım, benim bu işimi çöz. Ben o borcu sana verdim, kefil olarak seni kabul ettim. Geminin gelmediğini görünce ailesi için odun toplayıp evine dönmeye karar vermiş. Odun toplarken denizin bir kıyısından ta diğer kıyısına kadar Allah Subhanahu ve Teala'nın sürüklediği, o içinde parasının bulunduğu odunu da almış.
Fakat onu odun diye içinde parasının ve bir mektubun bulunduğundan haberi olmadan almış ve odunları alıp eve götürmüş. Odunları kesmeye başlamış. Odunlardan birini kesmiş ve içinde bir para ve bir yazı bulunduğunu görmüş. Yazıyı okumuş ve anlamış ki bu para borç verdiği adamdan. Sonra bu borçlu adam bir süre sonra bir gemi bulmuş. Gemiye binip karşı tarafa geçmiş ve hemen adamın yanına gitmiş. Ona, vallahi paranı sana getirmek için çok gemi aradım. Fakat içinde geldiğim gemiden önce bir gemi bulamadım diyerek geç kaldığı için ondan özür dilemiş ve yanındaki bin dinarı ona uzatmış. Alacaklı adam, sen borcunu bana bir şeyle göndermiş miydin diye sormuş. O da denize saldığı odunun onun eline geçmesine neredeyse ihtimal vermediği için, dedim ya sana, içinde geldiğim bu gemiden önce başka bir gemi bulamadım. Bu sebeple paranı gemiyle ulaştırma durumumda olmadı demiş. Adam da şöyle demiş. Allah subhanehu ve Teala odunun içinde gönderdiğin emaneti bana ulaştırdı. Yanında getirdiğin bu ikinci bin dinarla dönebilirsin. Bu kıssayı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem anlatmış, Buhari ve Ahmet rahimehumallah rivayet etmişlerdir. Burada bu kıssa başka yollardan gelen rivayetler de gözetilip hikayeleştirilerek aktarılmıştır. Allah Celle Celaluhu şöyle buyurmuştur. O müminler ki emanetlerini ve sözlerini gözetirler, muhafaza ederler, dikkate alırlar. Mü'minun sekiz, Me'aric otuz iki. Yani kendilerine bir şey emanet edildiğinde ihanet etmezler, söz verseler, anlaşma yapsalar buna bağlı kalırlar, gereğini yerine getirirler, aldatmazlar. Birinden belli bir zamanda ödemek üzere borç alıp da ödeme zamanı geldiği ve ödemeye de güç yetirebildiği halde muteber hiçbir özrü olmaksızın borcunu ödemeden ölmüş olan bir kimse, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den hasen bir isnad ile gelen bir rivayete göre kabri ateşle tutuşturularak azap görür, ta ki onun borcunu birisi bilfiil ödeyene kadar. Aynı şekilde ödeme vakti belirlenmeksizin borç veren kimse bir zaman sonra borç verdiği kimseden borcunu ödemesini talep etse ve borçlu kişi de ödemekten aciz olmamasına rağmen ödemese ve bu hal üzere ölse, bu kimse de bu tehditle muhataptır. Buhari ve Müslim rahimehumallah'ın rivayet ettikleri bir hadisinde Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Zenginin, yani fakir dahi olsa borcunu ödeme imkanı olanın borcunu ödemeyi geciktirmesi zulümdür. Malumdur ki zulüm haramdır. Ey kabir azabına, hesap ve ceza gününe iman etmiş Müslüman!
Borcunu ödeme konusunda titiz ol, rahat, gevşek davranma. Allah'tan kork, kardeşine zulmetme. Eğer borcunun hepsini ödemeye güç yetiremiyorsan bile verebildiğin kadarını vererek samimiyetini ortaya koy. Velev ki verebildiğin miktar borcuna nispeten çok az bile olsa bunu asla küçük görüp de verememezlik yapma. Borcunun hepsini ödemek için yemenden, içmenden, giymenden kıs. Borçlu olduğun kimse senden bir şeyler satın aldığında gücün yettiği kadar parasını alma. Allah Celle Celaluhu şöyle buyurmaktadır. Kim Allah'a tevekkül ederse o ona yeter, işlerinde ona yardımcı olur. Talak Suresi üç. Nitekim Allah Celle Celaluhu borçlunun gönderdiği o parayı korudu, alacaklıya da parasını ulaştırdı. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
سلام الله يا قدس فداك الروح والنفس، سلام الله يا قدس فداك الروح والنفس.